Dostlar, hepinize selamlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha sizin karşınızdayız. Evet agam, bugün sizlerle birlikte M on beş ve M on altı Royal Pass ödüllerini açıklayacağız. Kısa bir video olacak. Dostlar, tekrardan söylüyorum, bu görüntüler beta testinden, beta sürümünden alınmış olan görüntüler. Yani gelip gelmemesi ihtimali yüzde elli yüzde elli. Tekrardan bunlar güncellendiğinde sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimler zilini açıp bir de like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hadi hep beraber videoya geçelim.
Alban gözüm ağlar, dağlar kralı bugün.
Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Evet agam, bu galiba yedinci seviyedeki set. Bu da birinci seviyedeki. Böyle de bir Uzi olacak dostlar. Güzel bir Uzi. Bu renkte de, bu kaplamada da böyle bir Q B Z. Bir P doksan. Güzel bir kaplama. Ve tekrardan galiba R P M on altıda da bu. Bu da R P M on beş birinci seviyede bin doksan dört. Bu da R P M on altı galiba. Aynen M on altı. Böyle bir setimiz olacak. Ve aynı şekilde bu. Birinci seviyede R P M on altı. Böyle bir M on altı A dört. Bu da bir gitar A K M. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da bir diğer silahımız. Kar doksan sekiz mi ne? Böyle tekrardan bir güzel bir setimiz var. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Sizin için yararlı bir video olmuştur. İyi bilgiler edinmişsinizdir. Evet agam, videodan ayrılmadan önce kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimler zilini açıp bir de like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.